Futbol tarihine altın harflerle Orduspor yazdırmak kolay olmadı. Kolay değildi bu hikayenin kahramanlarını yazmak ve anlatmak. Daha düne kadar 3-5 sayfadan oluşan bu hikaye 1974-75 sezonunda harfleri altınla yazılı kocaman bir cilde dönüşmüştü. Her geçen sezon hikayedeki kahraman sayısı artmış, bu hikayeyi okuyanlar tiryakisi olmuştu. Bilenler bilmeyenlere anlattı. Duyanlar duymayanlara söyledi. Orduspor'du bu hikayenin adı. Hani vardır ya, her hikayenin sonunda ya hüzün ya mutluluk. İşte bunlardan mutluluk da Ordu halkının okuduğu son cümlelerin özeti ve 18 Mayıs 1975'ti bu hikayenin son cümlelerindeki tarih. 27 Ağustos 1967'de ilk sezon açılışını yapan Mor Şimşekler 8 yıl aradan sonra 2. Lig'de gerçekten şimşek gibi çakmış ve 1. Lig'le tanışmıştı. 1974-75 futbol sezonu Orduspor için önce tarlaya ekilen tohumların bir meyve ağacına dönüştüğü ve hasatın toplandığı bir dönemdi. Radyoların başında, siyah beyaz ekranların karşısında 1. Lig'deki renkli dünyayı hayal eden gençler bu sezonda yaşadılar mutluluğu. İkinci Lig Kırmızı Grup'taki ilk sezonda 10 galibiyet, 13 beraberlik, 15 yenilgi karşılığında 33 puan toplayan Orduspor, 38 gol atarken kalesinde 48 gol gördü. İkinci Lig'deki acemilik dönemlerini yavaş yavaş üzerinden atan Orduspor, yıllar geçtikçe rakiplerini korkutmaya ve gücünü hissettirmeye başladı. Mahalle aralarından taraftar önüne çıkan mor beyazlı gençler, Halit Gürsoy'un başkan, Kadri Aytaç'ın antrenör olduğu 74-75 sezonunda başarıdan başarıya koştu ve 1. Lige çıktı.
Adnan kovalıyor kendisini.